Hepinize merhaba arkadaşlar. Size bugün yaptığım konfeti göstereceğim. Ayrıntılı demek istiyorum. Yani detaylarıyla size şöyle bir demek istiyorum. İlk önce böyle size malzemeleri söyleyeyim. Balon alalım arkadaşlar. Bant alalım. Kalem. Yani oje varsa oje ya da sulu boya alabiliriz. Ya da akrilik boyanız varsa öyle şeyler. Ben oje bir de sim alalım. Oje alalım, sim alalım. Ben oje yapışkan olduğu için sim dökebildim. Siz de oje yoksa yapıştırıcı da alıyoruz. Karton, balon, kalem, sim, oje. Evet. Ve arkadaşlar bu sefer de kartonumuzu ilk önce şöyle bir boyayalım. Elimizde hangi boya varsa bu şekilde boyadım. Ojeyle boyuyorsak üstüne ya da başka bir şeyse yapıştırıcı sürüp, oje değilse yapıştırıcı sürmeyelim. Sim dökelim. Ve oje ise direkt sim döküyoruz arkadaşlar. Sonra ben şuralara konfeti yazdım. Bom, bum yazdım. Sonra şuralara değişik bir şeyler çizdim. Ve böyle ilk önce böyle bir süsü oluştu buranın. Buranın da böyle bir şey oldu. İsterseniz siz oje değil de böyle daha sulu boyayla burayı boyayıp da sonra bir şeyler çizebilirsiniz üstüne. Daha da güzel gösterişli olacağını düşünüyorum. Evet. Şimdi buraları boyadıktan sonra ve simimizi döktükten sonra balonumuzu alıyoruz ve kesiyoruz. Yani şöyle şişirme yerinin biraz altlarından kesiyoruz. Bakın şu şekilde kalacak. Mesela şuradan. Şu tam parmağın olduğu yerden kesiyorsunuz. Ve bantta bunu bir büyüğünüzün yardımıyla ya da kendinizle geçirebilirsiniz. Buraya geçirmesi biraz zor oluyor. Çünkü geçirdikten sonra bantlayın ki çıkmasın öyle kolay kolay. Çünkü bunu geçirmenin de kolay olmadığını bildiğim için. Şöyle sim var burada. Ve içine böyle küçük renkli kağıtlar da kesebiliriz. Bakın.
Şöyle göstereyim. Böyle renkli kağıtlar kesebiliriz. İsterseniz katlayıp da bir kalemle, çok görünmeyen, kendini belli etmeyen bir kalemle böyle bir şekil çizip onu kestiğinizde daha iyi olur. Ve böyle oturmayacağı için bu, bir dakika. Böyle oturmayacağı için bunu da böyle yapıp oturtabilirsiniz. Evet, şimdi bir patlatalım. Ucunu göstereceğim. Bakın böyle çekiyorum. Sonra bıraktığımda çok güzel oldu. Bakın hatta şimdi şuradan göstereyim. Gösterdim. Evet. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel oluyor. Yani gidip marketlerden almanıza gerek yok. İsterseniz çok süsleyip de kendiniz evde yapabilirsiniz. Ben de böyle bir şey yapmak istedim. Hepinize bay bay.